Bunlar herhangi bir futbolcunun sevmek isteyeceği eşlerdir. Birçok futbolcu eşlerini aldatma yüzünden değil, o kadınlar onları gerçekten hiç anlamadıkları ve sadece parayı düşündükleri için boşandı. Ancak aşağıda adı geçen kadınlar farklı. Georgina Rodriguez, Cristiano Ronaldo'nun eşi, sadece onun partneri değil, aynı zamanda arkasındaki sağlam destektir. Ronaldo'nun yanında sevgili olarak olmayı kabul etti, büyük bir baskıya göğüs gerdi ve yine de hem Ronaldo'ya hem de çocuklarına çok iyi baktı. Sonrasında Antonela Roccuzzo geliyor. Lionel Messi'nin çocukluk aşkı. Ona ünlü olmadan önce aşıktı. Messi sadece büyük bir hayali olan küçük bir çocukken Antonella ona inandı. Ona futbolun karmaşasından kaçıp sadece kendisi olabileceği bir yuva kurdu. Şimdi Robert Lewandowski'nin eşi Anna Lewandowska'yı düşün. Kendisi de profesyonel bir sporcu olan Anna kendi yolundan vazgeçti. Onun diyetini, antrenmanını, zihniyetini oluşturdu ve onu tarihin en yetkin forvetlerinden birine